Kulağının biri onda.
Bir şey, benim eniştem olarak bir şey değil ki sana ne diyorum bak.
Cennet babana çay kat anne.
40 sene mi 30 sene mi oldu İzmir'e gideri.
Şu bardak kimin oğlum?
Ömer abinin.
İçmiyor mu?
Bir telefon şöyle bir telefon ya telefon amına koydum. Dayı nasılsınız? Neysiniz? Siz it misiniz? Köpek misiniz?
Ben telefon etmem diyor.
Hey!
Telefon etmem ben diyor.
Mevlütler olup dağının başına çıkar o zaman.
Ama
He.
Değil mi? Bu da
Telefonu niye taşıyor ola telefonu?
Bu telefonla konuşmayı sevmezmiş ha.
Ben diyor telefon hiç etmem. Ben de dedim.
He.
Ne bileyim bir enişte olarak dedim bir diyeze diye bir telefon ne etmem dedim. Diyeze dedi ben dayıma yine etmem, kaynanama yine etmem dedi.
o zaman
Bir anama mı derim ben?
Anama yine dedi arada biri derim dedi. Ben telefon etmem dedi.
o zaman adam değil işte.
Telefon beklemem benden dedi.
Çayımı ver hele.
Adam değil, adam değil.
Sevmezmiş telefonu.
Ne öyle diyordu benim de sevmem ben telefonu.
Bir de telefonu sevmem de neden taşıyorsun dedim ben olsam cevabını.
O telefonu sevmezse.
Ne bileyim hiç aklımıza da gelmedi o.
Ne?
Biz severiz ya telefonu ya.
Biz konuşuruz da severiz.
O ne sevmez dedi.
Tamam sevmem.